Merhabalar sevgili Hayat Televizyonu izleyicileri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Çepeçevre Yaşam programını bu hafta Aydın'dan gerçekleştireceğiz. Aydın Serçeköy'deyiz. Burada jeotermal enerji santrali, jeotermal enerji kuyusu daha doğrusu yapılacak Serçeköy'de. Hemen arkamda gördüğünüz arazide yapılacak bu sondaj çalışması. Köyün içerisinde bir yer. Bulunduğumuz alan köy merkezine birkaç yüz metre uzaklıkta ama bu sahanın hemen etrafında evler var, meyve bahçeleri var ve köylülerde adeta köyün içerisinde olan bu alandaki herhangi bir faaliyeti, jeotermal sondaj faaliyetini istemiyorlar. Bununla ilgili Aydın Çevre Platformu köylere bilgilendirme toplantısı yapacak. Bizler de bu toplantıyı çekip sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, Serçeköy'de yapılmak istenen jeotermal enerji sondaj kuyusunun yapılacağı alanın yanındayız. Yanımızda konuğumuz var. Kendisi Serçeköy muhtarı. Hemen tanıyalım isminizi öncelikle.
Adım Ali, soyadım Cantes. Serçeköy Mahalle Muhtarıyım. 12 yıllık, 13 yıllık muhtarım. Üçüncü dönemim.
Üçüncü döneminiz.
Bu köyümüzde sıcak su. Başka yer sondaj kuyusu kazıldı.
Sondaj, evet, jeotermal.
Fakat köyün dışarısındaydı, uzaktaydı.
Ne kadar uzaklıktaydı?
Bir kilometre uzakta olanlar vardı, ses çıkarmadık ama köyümüzün burnumuzun dibinde yerleşim alanının içindeki olanlarına tepkimizi göstermek
Bir kilometre de çok uzak değil aslında. Ne zaman olmuştu o sondaj çalışmaları?
Bundan 2 sene verisi.
Peki onların zararını gördünüz mü, herhangi bir zarar?
Tabii onların zararını gördük.
Ne gibi zararlarını gördünüz?
Şimdi gürültüsü bir. İkincisi buhar çıktığı zaman köyü kokusu acayip bir kokusu alıyor. Kükürt kokusu acayip, yani Umurlu'dan dahi duyuldu bu kokular ve saldığı kokular da meydandan gönderdiler.
Şimdi de hemen köyün içerisinde aslında tam ortasında bu arka tarafla yan taraflarda da mahalle var dediniz.
Var, evlerimiz var.
Şu tarafta birkaç yüz metre köye. Hemen buralarda villalar var ki Aydın merkeze çok yakın olduğu için Aydın kent merkezinde yaşayan insanlar da buralardan araziler alıp buralara ev yapmaya başlamışlar.
Evet.
Birkaç tane güzel ev gördük, bahçeli falan.
Evet.
Şimdi ve bu arkamda gördüğünüz ağacın üzerinde satılık yazıyor. Bir zaman önce bu arazi satılıkmış. Şimdi de jeotermal enerji santrali gelmiş burada almış ve ne kadar yüksek para verdi de aldı?
Yüksek parayı verip daha başka önce birisi 400 bin lira vermiş.
Evet.
Orayı satmamışlar. Üstüne bir 50 daha geçmişler galiba bildiğim kadarıyla.
50 lira fazla verince bura 50 bin lira.
50 milyar, evet, evet. 50 bin lira fazlasından 8 dönüm 600 metre.
Ne kadar arazi ne kadar? 8 dönüm 600 metre ve işte 50 lira 30 bin lira fazla verip almışlar.
Evet. Evet.
Peki siz bu burada yapılmak istenen bu sondaj faaliyetiyle köylünün genel görüşünü?
Köylünün genel görüşü kimse istemiyor. Ha, burayı yapıldığını kimse istemiyor. Bir de üstelik 3 tane kuyu kazılacakmış buraya. 3 tane kuyunun da süresi aşağı yukarı 4-5 ay sürüyor. Kazım süresi, gürültüsü ve dumanı. Bu devamlı duman çıkacak, buhar çıkacak. Köyümüzün dibinde bu güneyden esen rüzgar olduğu gibi köyün içine getirecek bu dumanlara.
Evet.
Köyümüz olduğu gibi zehirlenecek bundan.
Evet. Sizin zaten hani Aydın yöresinde diğer köylerde de var. Efeköy var, İmamköy var, Yılmazköy var. Buralarda daha önce jeotermal faaliyetleri oldu. O köylülerin bu jeotermallerle ilgili deneyimlerini biliyor musunuz? O köylülerle görüştünüz mü?
Evet, hepsi de pişman olduğunda pişman ve Yılmazköy'de durdurmuşlar. Zeytinlik alanda yapıldığı için bu jeotermal durdurmuşlar. Şu anda mahkemelik. Biz de yapıldığını istemiyoruz.
Sizin burada zeytinlik, her taraf zeytin ağaçları var.
Yok, erik ağaçları var.
Erik ağaçları var. Başka işte diğer meyve ağaçları var.
Erik ağaçları ve aynı zamanda yerleşim yeri. Bütün evlerimiz var etrafta. Bu insanlar olduğu gibi zehirlenecek.
Yani yerleşim yerinin gerçekten en yakın yer herhalde sınır şeyle şu araziyle işte 20-30 metre falan ya var ya yok ya bu geldiğiniz yer.
50 metre. Ve bu yerler devamlı ev yapılacak yani. Bu etraflar olduğu gibi ev yapılacak. Herkes yazdığını buraya getirmek istiyor. Ve Aydın'a gidip gelmek için buradan gidip gelmek istiyor.
Üniversite hocaları dediniz buralardan ev alıyor, yer alıyorlar.
Evet, evet. Profesör var. Dekanlarımız var burada.
Peki onlar üniversitelerden doğru sizlere bir destek yapmıyorlar mı?
Yaptılar, yaptılar. Onlar da bugün toplantımızı gelecekler.
Gelecekler toplantı.
Gelecekler, toplantımız gelecekler. Sağ olsunlar, önderlik de yapıyorlar bize. Nereye gideceğimizi de ve öğretiyorlar bize.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sulama kanalı bu. Ha.
Sulama kanalı, evet.
Nereden geliyor bunun suyu? Çine Barajı'ndan değil mi?
Bunun yok, içine değil. Bozdoğan Barajı'ndan geliyor.
Bozdoğan'dan.
Bozdoğan Barajı'ndan.
Aslında köyümüz cennet gibi ya. Bu cennet olan memleketimize mahvediyorlar.
Evet.
Ben Profesör Doktor Selçuk Hazır, Adnan Menderes Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Serçeköy'de oturuyorum 9 yıldır. Burayı biz doğal olduğu için, insanları çok iyi olduğu için, temiz hava alalım, böyle yerde çocuklarımız büyüsün, biz böyle yerde yaşayalım diye geldik. Ama şimdi bu jeotermal elektrik üretimi ile ilgili büyük sıkıntımız var. Bütün ovaya olduğu gibi şimdi de bizim köyümüzün hemen içine, yerleşim alanımızın dibine yeni yer aldılar. Oraya şimdi jeotermal yapacaklar. Benim evimle arası 100 metre.
Çok, çok yakın, evet, komşu yani.
100 metre. Diğer komşumuzun eviyle arası 20 metre. Hemen arkasında ve önünde de 30'ar 40'ar metre arayla başka köylülerimiz var. Evlerimiz, çiftliklerimiz var burada.
Bu kadar yakına peki kurabiliyorlar mı?
Köylülerimiz, hayvan.
Böyle bir teknik, hukuki altyapılar var mı hocam?
Normal olarak yok. Bildiğimiz kadarıyla yok. Yerleşim yerlerine belli bir mesafenin dışında ancak açabilirler. Ama çok da kural tanıdıklarını düşünmüyoruz biz bu konuda. Zaten o yüzden muhtarımla birlikte diğer köyler, her köye bunu yapıyorlar. Biz de şimdi birlik olup bunlara karşı ne yapabiliriz diye tabii yasal olarak hakkımızı sonuna kadar aramayı düşünüyoruz. Elbette ülkemizin enerjiye de ihtiyacı var. Biz bunu yadırgamıyoruz ama her şeyin bir düzeni var. Yani işi çığırından çıkarmanın bir anlamı yok. Biz hani tamamen olmasın da demiyoruz ama kuralına göre yapılması yanında taraftarıyız. Çünkü biz bu yeşilliği kaybedersek bir daha bulma şansımız yok. Aydın Türkiye'nin en önemli tarım bölgesi. Biz burayı kaybettik mi bir daha bunu geri kazanamayız. Şu anda Germencik'te bir tane incir yetişmiyor, sarılop, ki Aydın'ın en ünlü ürünüdür sarılop incir. Yurt dışına ithal ederiz. Kuru inciri biz hep sarıloptan yapar bizim köylümüz. Şu anda bir tane ağaç yok. Tamamen yok oldu. Olamaz zaten. Çünkü sarılop kuraklık isteyen, nemi sevmeyen bir bitkidir. Ama orada o kadar çok jeotermalden dolayı su buhara çıkıyor ki dışarıya. Zaten onun olma ihtimali yok. Bir müddet sonra da zeytin kalkacak. Çünkü buranın zeytini de kuraklık seven kırsal zeytindir. Onu da yok edecekler. Yani buradaki tamamen tarımı yok edecek bu iş. Asıl muhataplar hiçbir zaman yok karşımızda. Daima taşeronlar var. Onlarla da tartışmanın bir anlamı yok yani. Kalp kırmaktan daha öteye gitmiyor.
Sanki yani bu taşeronlar da hani asıl muhataplar da şirketler ama şirketler de bir taraftan yani bunlarla ilgili gerekli yasal izinleri almadan burada bu faaliyeti yapmazlar. Biraz herhalde bu işin merkezi biraz daha yukarıda gibi geliyor hocam bize.
Elbette ama ben şuna inanıyorum. Yasal izni alıyorlar ama bu firmalar bu yasal izni başka amaçlarla alıp sonra bunu esnetiyorlar. Yani ben eminim bunun yasal mevzuatında köyün ortasına bunu yapamazsın diye kanun var. Çünkü biliyoruz ki
Peki kanunu yapanlar bunu bilmiyorlar mı yani burada?
işte bizim şimdi bunu savunmamız lazım. Yani bu kanunu yapanlara ve onu koruyacak olan mevkilere, yani hukuk düzeninde mahkemelere Biz bu yapılacak tesisin köyün neresinde olduğunu ve mevzuatta da buna izin olmadığını savunmak zorundayız. Gelecekte çocuklarımıza biz bunun hesabını veremeyiz. Bence şimdiki yöneticiler bunu düşünmeli. Bizden sonraki nesillere bunun hesabını nasıl verecek? Nasıl anılacaklar? Bu çok önemli. Doğa her şeyin üstündedir ve siz doğaya karşı asla mücadele edemezsiniz. Doğa bunun hesabını sorar sizden.
Buradaki toplantımızın amacı jeotermal santrallerine ilgili. Biz bu jeotermallere karşı değiliz. Yalnız köyümüzün yakınında olduğu için biz bunlardan kuşku duyuyoruz. Yarın sağlığımıza çok büyük zararlar vereceğinden eminiz. Köyümüze 300 metre yakında bir kuyu kazmak isteniliyor. Hatta 3 tane kuyu kazılmak isteniyor.
Gün geçmiyor ki ülkemizin en mümbit, en güzel yerleşim yerleri, topraklarımız birilerine peşkeş çekilmesin. Daha önce olduğu gibi Karadeniz'in çeşitli yaylalarını işgal etmeye çalıştılar. Çeşitli kereler olduğu gibi Türkiye'nin çeşitli yerlerinde en güzel, en büyük mümbit tarım arazilerini, toprakları, çevreyi ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Bu tabii ki para hırsından kaynaklanan bir şey. Para, para, para. Paranın ötesinde bir şey yok bu konularda. Burada da Aydın'da da bildiğiniz gibi madenler vasıtasıyla önce Çin'in madenlerini el attılar. Maden şirketleri geldiler. Maden elde ediyoruz diyerekten o güzelim doğayı, toprakları yok ettiler. Bunu elde ederken de aynı jeotermaller olduğu aynı taktiği izlediler. Buraları elde ederken asitler kullandılar. Asitler kullanınca da Menderes'in konu olan Çine çayını kirlettiler. Biz bulunduğumuz yerden bahsediyorum ben. Arkasından bizim bölgemize anlatıyorum. Bizim bölgemizde bulunduğumuz bu Aydın çukurunda da buralarda da jeotermalleri getirdiler. Ve bunu getirirken de bize çok önemli bir proje olarak getirdiklerini söylediler. Dedikleri şey şuydu: 100 bin kişiye istihdam edecek organize sera bölgeleri yapacağız diyorlardı. Ve 100 bin kişi ısınacak, şehirler ısınacak, ucuz elektrik olarak kullanacağız dendi. Ama gördük ki 2007 yılında çıkardıkları yasal düzenlemelerle bunları tamamen ortadan kaldırarak halkın %99'un çıkarlarını çok az bir şirkete, 25-30 tane şirkete, 180 tane jeotermal şirketine parsellemişler.
Ve bunun ilk uygulaması olana kadar 2015 geçen seneye kadar çevre oluşumlarda oluşmadığı için, çevre dernekleri, buna benzer kurumlar olmadığı için sistemli olarak el altından milletin malını işte olağanüstü biz kamulaştırabiliriz. İşte ÇED gerek yoktur. Bu enerji işte Türkiye'ye lazımdır. İşte bu enerji yerin üstüne çıkmalıdır. Ve bundan da ekonomi kazanacak diyerek bu şekilde yaptılar. Bu düzenlemeyle içinde biz olmadığımız kararları almış oldular. Ve bu kararlarla ne yaptılar? Aydın'ın %85'ini diyorum arkadaşlar. Tevatürsüz. 110-120 kilometre bu boyları bazı yerlerde madenler, bazı yerlerde de jeotermal. Özellikle de jeotermallerle yok etmeye çalıştılar. Ve şu anda %10'unu yaptılar jeotermal santrallerin. Daha %90'ı arkada. Biz gördük ki %10 ne yapmış? %10 ne yapmış? Birinci canlıları yok etmiş. Sağlığı, havayı, suyu, toprağı kirletmiş. Nereye kirletmiş? Herkesin kirlettiği gibi Menderes. Menderes nedir? Bizim ana atar damarımızdır Menderes. Bu nehir kirlenince ne oluyor? Toprak, su, hava kirleniyor. Toprak, su, hava kirlenince ne oluyor? Biz de kirleniyoruz. Bizim de canlı bir varlık olarak yok oluyoruz. Şu andan itibaren hepimizin sağlığını tehdit etmekte. Yaşamımızı tehdit etmekte. Onun ötesinde ne oluyor? Onun ötesinde tarlalarımız, topraklarımız yok oluyor.
Ben Şahnalı köyünden. İsmim Metin Solak. Aşağı yukarı 200 dönüm arazim var. Herkes bilir Serçeköylü arkadaşlar. Parmaksızın hemen karşısındayım. Menderes'in kenarında arazilerim. Şimdi benim dibimi geldiler. Şu anda çakıyorlar. Üçüncü kuyu bitti. Dördüncü kuyu geçiyorlar. Hiçbir izin almak yok. Hiçbir vatandaştan bir izin alınmadı. Bizlerden, komşulardan, tarla sahiplerinden izin almadı. Vatandaşın bir tanesi 9,5 dönüm yere 30 bin liradan sattı dönümüne, kattı parayı cebine. Her taraf kükürt. O dumanlar resmen köyün içini geliyor şu anda. Ta köye kokusu geliyor. Onun için bir izin yok. Bu ÇED rapor dediniz demitten. Bu var mı yok mu bunu bir soran da yok. Bizim muhtarımız sağ olsun böyle bir bilgilendirmek de yapmadı köylüye. Biz de yani bir yerde mağduruz yani şimdi aslında sizin gibi. Bu işler kötü olacak. Yani bunu biliyoruz yani. İlerimiz şu anda para güzel görünüyor. Topraklar satakana iyi para. Ama 10 sene sonra 25 sene varmaz bu iş. 10 sene varmaz. Allah korusun bu topraklar 5 kuruş etmez. Yani çorak gider. Ondan sonra biz karnımızı doyuramayız gideriz. Büyük patronun yanında amelelik yaparız. Bize kullanırlar yani. Bunu iyi bilelim. Teşekkür ederim.
Şurada hemen gittik biz çekimlerden önce muhtarımla sağ olsun gittik o bölgeyi çektik. Köyün ortası. Yanında evler var. İşte hocalarımın evleri orada. Aydın'dan gelmişler 8 kilometre Aydın'a. Cennet gibi bir yer. Yemyeşil ağaçların ortasında, meyve ağaçlarının ortasında. İnsanlar buraya biraz nefes almak için Aydın'ın keşmekeşinden kurtulmak için geliyorlar. Burada evini yapıyorlar. Burada yaşayan bu köy insanları hemen burunlarının dibinde jeotermal enerji kuyusu, jeotermal kuyusu yapmaya çalışıyorlar. Peki bu jeotermal kuyusu yapılan bölgelerde neler oluyor? İşte arkadaşımız anlattı biraz önce. İşte burada teyzem Yılmazköy'den geliyor. Oraya da gittik. Oradaki durum da belli. İmam köylüler buraya gelse de anlatsalar size. Şimdi muhtarım diyor ki bir ay sonra gel gör burayı. Bir ay sonra buradaki çiçekleri, buradaki o kokuyu nefes al, o kokuyu duyu diyor. Şimdi bile o kadar güzel ki. Bu güzelliği enerji uğruna, ki şunu da emin olun, enerji konusunda da çok açıkça yalan söylüyorlar. Enerji fazlamız var, bırakın açığını. Bunlar resmi rakamlar, bunlar Elektrik Mühendisleri Odası'nın rakamları. 60 bin megawatt üretiyoruz ancak 40 binini tüketiyoruz. 20 bini ne yapacağımızı şaşırmışız. Suriye'de savaş çıkmadan önce Suriye'ye satıyorduk. Yunanistan'a, Bulgaristan'a satıyoruz, satmaya çalışıyoruz. Hala fazlamız var. Buna rağmen her tarafa jeotermal kuyusu, her tarafa rüzgar santrali, her tarafa işte HES yaparak hala elektrik üretmeye çalışıyoruz. Bunların derdi de birincisi kendi yandaş şirketlerinin kasalarına aktarabildikleri kadar para aktarmak. İkincisi de Avrupa ile sözleşme imzalamışlar. Avrupa'nın enerji arz güvenliğini biz sağlayacağız diyor, övünüyorlar. Bunun karşılığı şudur. Elektriği biz üreteceğiz, Avrupa'da bizden satın alacak. Çünkü Avrupalılar akıllı insanlar, kendi ülkelerinde bu tür doğaya, canlı yaşamına zarar verecek faaliyetleri yaptırmıyorlar. Bizim gibi geri kalmış insanların, geri zihniyette insanların yönetildiği bir ülkeye yaptırıyorlar ve satın alıyorlar. Parasıyla değil mi diyorlar, al sana. Öncelikle buraya bu sondaj kuyusunu çaktırmayarak bunu yapmamız lazım. İşte ablam burada çok iyi söyledi, dedi birlik olmamız lazım. Birlikte dayanmamız, direnmemiz lazım. Ege bölgesinde 35 tane çevre örgütünün bu tür sorunlarla mücadele eden örgütün bir sözcüsü olarak şunu diyorum. Karaburun'daki restlerle Bergama'daki altın madeni ya da Alaşehir'deki jeotermal santralleri, Kışladağ'daki maden, bu bölgede yaşayan herkesin, bütün köylülerin, bütün halkın sorunu ortak.
Buradaki sorunun adı jeotermal, orada maden, öbür tarafta rüzgar santrali. Ama hepimizin sorunu ortak. Buna karşı birlikte mücadele etmekten başka da bir çıkar yolumuz yok. Buradaki Serçeköylüler tek başına kalırsa Serçeköylüleri ezerler. Aydınlar tek başına kalırsa Aydınları ezerler. İzmirliler de Aydınlarla birlikte olmak zorunda. Başka da hiçbir çıkar yolumuz yok. Çünkü bizi bizden başka iyi anlayan ve bize bizden başka da yardım edecek kimse yok.
Merhaba, ben Şermin Çetin, Yılmazköy hudutlarında Doğanköy'e bağlıyım. Ona bize ilk başta mahkeme kararı bir kağıt geldi. Bütün mirasçılarla, halalarımla birlikte. Ondan sonra dediler yerinizden boru geçireceğiz. Bizim ilk hukuk şeyimiz bu şekilde başladı. Tabii mirasçı olarak İstanbul'da Efkan Çetin benim abim olur. Onu da bildirdik biz. Bu dedi nasıl olur dedi, bizim yerimizden boru geçer. Ondan santral kurulacakmış. Santrale geçerken bütün 17 kişinin arazisinden hiç üşenmeden kendi yerleri gibi böyle herkese şey yaptık. Biz ne yapabiliriz sürecine girdik bu sefer. Ne yapalım, nasıl yapabiliriz filan. Bu zeytinliklerin kesimi İzmir'deki Yılca şeyi vardı ya. Ha, ondan sonra abim oraya gitti. Oradaki muhtarla görüştü. Bizim de böyle başladı. Yani Yılca, evet. Onunla başladı. Muhtarla görüştü. Muhtarlar demiş ki biz size yardımcı oluruz. Mahkemeye verdik. Tabii ki bunlar çok kolay olmadı öyle. Biz kendi çapımızda imzalar topladık yani imzalar topladık. Bunu kazandıktan sonra bu sefer acele kamulaştırma davası çıktı. Buna da tekrar mücadele ettik. Tekrar aynı şekilde süreçler başladı. Gelindi, toplanıldı. Yani her yere böyle bütün kurumlara gidildi. Yani o kadar çok mücadele bir yıldan beri, biz geçen yıldan beri sürekli mücadele içindeyiz bunu. Ama birlik içinde yapıyoruz. Birlik olmak gerekiyor yani hepimiz. Kimse yerlerine satmasın. En çok da söylenen ne biliyor musunuz? Geçen gün oradaki deminki konuşan abimiz de aynı şeyi söyledi. Satmasınlar. Kimse yerlerine satmasın. Hiç kimse açlıktan ölmeyecek. Bu toprakları bir daha bulamayacağız biz.
Biz de burada toplanmış olduğumuz bu bizim uğraştığımız terminal için, jeneratör için buradayız. Hepimiz bir birlik olacağız. Kızımın dediği gibi bunlar birlik olmadan bizi yerlerimizi alacaklar. İstemeden biz size elinizden zorla yer alırız dediler. Biz satma şey olmadı, gönlümüz olmadığı halde ben 4 tane çocuğumu bu zeytinliklerle okuttum, büyüttüm, everdim. Hiçbir zaman siz de yerlerinizi satmayın lütfen, ne olursunuz. Satmayın, bu geleceğimiz, çoluğumuzun, çocuğumuzun şey. Bu toprak gelir geçer, bu para gelir geçer ama toprak hiçbir zaman geçmez. Devamlı bizim geleceğimiz bu, çoluğumuzun, çocuğumuzun. Ya şehirde duruyorlar, emekli oluyorlar. Bir dönüm şuralar, 4 dönüm bir yerleriniz var mı alalım diyorlar. Çünkü Bıkmışlar şehirden. Temiz hava arıyorlar. Temiz, sakin yer arıyorlar. Birlik olacağız.
2 yıl önce çay içmişiz Çine'de. Ben ona demişim ki, az önce kendisi hatırlattı. Demişim ki sizin köyler şu anda rahat rahat oturuyor ama 2 yıl sonra sizin köyü jeotermalciler gelecek ve elinizden alacaklar demişim. Bana kendisi hatırlattı burada. Ben unutmuşum. Daha da bunun acısını önümüzdeki günlerde göreceksiniz arkadaşlar. Bu daha başlamadınız siz. Ama bir şansınız var. Bir şansınız var. Germencik gibi geç kalmadınız. Başka yerlerdeki gibi geç kalmadınız. Daha yeni arazi satın almışlar köyünüzde. Yeni çivi, daha bir çivi çakmamışlar. Daha yeni girecek buraya iş makineleri. İşin başındayken size şunu söylüyorum. İşin başındayken, başındayız. Bu işi sağlam tutun. Ben buraya biraz eksik gördüm bugün. Bu köyün kadınları bu mücadelenin en önünde olmak zorunda. Çocukları en önde olmak zorunda. Eğer bir mücadelede kadın yoksa o mücadeleyi kaybedersiniz arkadaşlar. Biz AYÇEP olarak biz çağırdığınızda buraya geliriz. Sizin suyunuzu, çayınızı içer buradan gideriz. Ama esas mücadele sizin mücadeleniz. Siz bu köyün yerlisiniz. Ben Çine'den gelirim, arkadaşım İzmir'den gelir. Öbür arkadaşımız işte biz buraya avukat getiririz, bilim adamı getiririz. Ege Üniversitesi'nin 9 Eylül'den. Bizden isteyecek olduğunuz yardım bunlar. Biz hukuki yönden size destek veriyoruz arkadaşlar. Bilim yönünden, bilimsel yönden de destek veriyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Mücadelede kadınlarınızla, çoluk çocuğunuzla bu köyün bekçisi sizsiniz. Siz en önde olmazsanız bizi saymayın. Yani biz de olmayız o zaman. Eğer bu köyde ikilik varsa, eğer bu köyde ikilik varsa, ikilikleri ortadan kaldırın. Birbirinizde küskünlükler varsa bunları kaldırın. Sizi karşı sistem size önce birbirinizi düşürmekle başlayacak bu mücadeleye. Onlar da sizle mücadele edecek. Şirket. Sizin birlik olmanız lazım. AKP'lisi, MHP'lisi, CHP'lisi, sağcısı, solcusu bunları da ortadan kaldırın. Sizin karşınıza gelen sistem her partiyle birlikte işbirliği yapıyor arkadaşlar. Onların partisi birleşiyor da sizinki niye birleşmiyor? Birlikte olmadıkça, birlikte hareket etmedikçe bu savaşı baştan kaybedersiniz arkadaşlar.
Mesleğim Adnan Menderes Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Yaptığım iş olarak da yerüstü sularının kirlilik problemleriyle uğraşıyorum. Yeraltıyla çok ilgili değilim. Ama yeraltı sularıyla yerüstü suları birbirinin ayrılmaz parçaları. Birisi kirleniyorsa diğerini etkiliyor. Dolayısıyla birbiriyle bütünleşik sistemlerde bir parçaya zarar verip de diğerine vermemek gibi bir olanağınız yok. Bu bir. İkincisi, yer altında, yer üstünde yaşayan bütün canlılar birbirine muhtaç. İnsanoğlu diğer canlılardan çok farklı değil.
İnsan kendi rahatını yerine getirirken başka canlıları yok ederse bir süre sonra kendi yok olmuşunu da hazırlamak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda içinde yaşadığımız dünyada, ekosistemde bütün canlıların çıkarını düşünmek zorundayız. Kendi geleceğimizi garanti altına almak için. Eğer insan refahı için doğayı katlediyorsanız doğa bir süre sonra intikamını sizden alıyor. Ya o bölgeden uzaklaştırıyor, çoraklaşıyor, aç kalıyorsunuz ya da sellerle, farklı iklimsel olaylarla sizin aldığınızı geri bir şekilde doğa alıyor sizden.
Şimdi biz de buradaki gördüğümüz kadarıyla şirket bazı araziler satın almış. Muhtarın beyanı öyleydi. Fakat ilk adım burada ÇED raporlarının istenmesidir. ÇED raporları var mı yok mu? Eğer ÇED raporları yoksa kuyuların durdurulması için idare mahkemesinde yürütmeyi durdurma bir dava açılması lazım. Birinci adım budur. ÇED raporu olsa bile zeytinlik alanlarda yerleşim yerlerine yakın olduğu gerekçesiyle de yine aynı dava açılabilir. Yani bunlar ilk adım idare mahkemesine açılan davadır. Diğer ikinci adıma geldiğimizde eğer buralardan borular geçecek olursa arazimizden izin alınmadan, istimlakı yapılmadan buralarda açacağımız dava da hukuk mahkemesinde olacaktır. Hukuk mahkemesinde açacağımız dava ise müdahalenin menni davasıdır. Yani benim mülküme sen tecavüz ediyorsun. Tecavüzün önlenmesi gereken diye davayı açılması lazım.
Ben Nuri Yapıcıoğlu, mevcut alınan arazinin hemen altında hem bir köy evimiz var hem de meyve bahçemiz var. Babamın üstüne arazi. Şu anda da oradan geliyorum gübre atmaktan. Geçen hafta da ağaçları budatmıştım. Mevcut satılan arazinin bir kere çevresindeki komşuların kesinlikle arazi satmaması lazım bu şahıslara. Buradaki en hassas nokta bu. Yani orada bir ufak bir neticede arazi alınmış ama bu alınan arazinin eğer büyük çapta bir santral kurulması düşünüyorsa mevcut alınan zaten mümkün değil, yetmeyecek. Bu adamlar buraya kazma kürek çakmadan biz bu önceliği, önderliği yapalım ki işimizin ve mevcut toplumun ciddiyetini anlasınlar bu şirketler.
Serçeköy'den yaptık bu haftaki programımızı. Burada yapılmak istenen jeotermal enerji santrali kuyusuna karşı köylülerin gerçekleştirdiği, Aydın Çevre Platformu ile gerçekleştirdiği bir toplantıdan görüntüleri ekranlarında taşımaya çalıştık. Birinci sınıf tarım arazisinin ortasında, evlerin dibinde jeotermal enerji kuyusu yapmaya çalışıyorlar. Bu köylüler de tabii yaşam alanlarını korumak için mücadele ediyorlar ve bununla ilgili de ilk adım olarak burada köy kahvesinde bir toplantı yapıldı. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.